Evet, merhaba arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor maçı sonu yayınıyla karşınızdayım. Çok sıkıcı bir gece oldu ve Galatasaray çok büyük bir avantajı yakalayabilirdi. Pazar günü de bir derbi maçı var ama bu fırsatı değerlendiremedi. Trabzonspor da bence gayet iyi analiz etmiş Galatasaray'ı. Maçı kilitledi, uzun oynadı, önde baskıya izin vermedi Galatasaray'ın en etkili olduğu silahını elinden aldı. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Ama ben bu maçı daha çok Okan Buruk'a yazıyorum. Çünkü yani ilk yarı Trabzonspor çok iyi oynadı, çok kompakt oynadı. Orta sahada özellikle çok etkiliydi Olay ve diğer futbolcu adını unuttum şimdi. Ama onlar çok dinamikti ve maç sonuna kadar aynı tempoyla götürebildiler. O konuda Trabzonspor'u çok beğendim. Galatasaray'a gelecek olursak Lemina'sız orta saha olmuyor. Bunu bir kere daha gördük. Şimdi bazı maçlarda işte teknik direktörlük dokunuşunu yapmak gerekiyor. Anladım yani taktik oturmuş. Çift forvete dön denmiyor. Demiyoruz. Sonuçta zor bir rakip Trabzonspor. Fizikman güçlü bir rakip. Direkt kafadan çift forvet oynayamazsın belki. Mantıklı. Ama şimdi ilk yarıyı görüyorsun. Orta sahada etkinliğin yok. Onlar daha etkili. Yunus çok yoruldu. Yani Yunus her maç birkaç maç 10 numarada iyi oynadı diye her maç adam 10 numara bir şeysi yok ki. Kaan Ayhan'ı alıyorsun ikinci yarı maçta yürüyor. Hiç yok. Yani yapman gereken, hadi ilk yarıyı gördük. Tamam, bir düşüncem var. Maç önü planı yapıyorsun. Mantıklı. İkinci yarı gördükten sonra Arda Ünya'ya koyacaksın stopere. Ya da Kaan Ayhan'ı koy. Yani Trabzonspor zaten ikinci yarı gelmiyor sana. Ama Lemina orta sahaya koysan orta sahayı eline alacaksın. Geçiş oyunlarında da Lemina verdiği paslarla ve dikine gitmesiyle çok etkili oluyordu. Ama bu maç ondan faydalanamadın. Zaten Trabzonspor kapanıp orta sahada seni kitlemeye çalışıyor. Yani ikinci yarı bir tane Zubkov'un bir şutu var. Onun dışında kalene bile gelmedi. Yani Lemina Spor'da olması veya Arda Ünyay'ın olması, Arda da gayet hızlı. Boyu da uzun. Yani onu açıyor, karşılık verebilirdi. Zaten Abdülkerim de defans topluyor. Yani burada işte o dokunuşu, yani geçen sene çok eleştiriyordum ben Okan Buruk'u. Ya bu sene gayet iyiydi ama bazı maçlarda işte yine o A klas teknik direktörlük eşiğini atlayamıyor. Yani hep şu puan farkı önde. Bir puan da yeter kafası. Önce savunma anlayışı.
Yani taraftar bunu istediğini zannetmiyorum. Icardi biraz daha erken alabilirdi. Barış Alper yine yok sahada. Onu da erken çıkarıp Jakobs Eren ikilisine dönebilirsin. Yani yedek kulübesinde de Galatasaray'ın kimse yok. Şimdi İlkay'ın sakatlanması ve Sanchez'in kart cezası. Yani Sanchez de lige bok gibi başladı. Hiç doğru düzgün sahada yok. Ona kart, buna kırmızı kart. Sürekli defans arkasında kaçanla faul yapıyor. Şimdi en kritik maçta direkt kart cezası oluyorsun. Biraz daha akıllı olması lazım. Şimdi Trabzonspor maçında eğer Sanchez olsa Lemina orta sahada olacak. Orta sahanın daha güçlü olacak. Maç buralara gelmeyecek belki. Yani Trabzonspor'un da analiz ekibini beğendim. Yani onların da hakkını yemek istemiyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Öne de geçebilirlerdi. Yani sonuçta bir derbi yani. Büyük bir takım Trabzonspor. Ama şimdi bu oyun mantalitesi ve skoru deplasmanda oynasan Trabzon'da puan farkının önde hiç kimse bir şey demeyecek. Ama bu maçı çok rahat kazanabilirdin. Yani yapman gereken ilk yarıyı anladık. Artık gitti zaten ilk yarı. Ne kanat var ne Yunus var. Osimhen'e pas atan yok. Adam yine koşuyor oradan oraya hiç şey. Sane bir var bir yok. Barış zaten 4-5 maçtır şu olaydan sonra ne sözleşme transfermiş yani al. Bütün kariyerini bitiriyorsun böyle. Şimdi göreceğiz devre arası sezon sonu sana kaç milyon veriyorlar. Kim transfer edecek seni? Yani bu olmayacak bir şey. Çok kötü bir gece geçti Galatasaray taraftarı için. Şimdi yarın Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi var. Fenerbahçe kazandığında hem Trabzon'u önüne geçmiş olacak hem liderle bizle arasındaki puan farkını 4'e düşürecek. Onları tekrar yarışa dahil edeceksin. Yani buna gerek var mıydı? Sen elindeki maçı kazanacaksın. Yarın ola ki bir Beşiktaş galibiyetinde şimdi Trabzonspor'a 8 puan fark atıyorsun. Fenerbahçe'ye 9 puan fark atıyorsun. Zaten Beşiktaş'ın şampiyonluk ümidi bence çok zor. Mucize yani. Hiç devre arası çok 3 tane çok net transfer yapacak da bütün maçları kazanacak falan filan yani. O çok zor bence. Ama bu derbidir. Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenebilir. Kırmızı kartlar olur, bir şey olur. Ama şu an Fenerbahçe çok daha motive. Bir yanda şuradaki bir alacağın riskle, alacağın bir galibiyetle belki de şampiyonluğu çok güle oynaya. Yani 5-6 hafta kala Şampiyonlar Ligi maçı sonrası çok daha rahat rotasyon yapabileceğin bir duruma getirecekken yarın Fenerbahçe kazanırsa 4 puana düşüyor. Yine her maçı kazanman gereken rotasyonu dar bir lig serüvenine gireceksin. Ya bunlar da işte sakatlıkları getiriyor. İşte Singo yok, İlkay yok. Şimdi tam kadro zaten Galatasaray bir türlü oynayamadı. Şu Sallai iyi mücadele ediyor falan ama hiç orta açamıyor. Garip garip şut atmaya başladı. Yani Şimdi <laughs> çok garip bir lig anlayışı oluyor. <laughs> Yani sinirden gülüyorum gerçekten arkadaşlar. Maç içinde çok daha agresif oluyoruz. Daha daha heyecanlı oluyor ama şu maçı kazanmamız gerekiyordu. Bu maçı tamamen Okan Buruk'a yazıyorum. Yani Barış Alper'e de çok kızıyorum. Sürekli çizgiye inmeye çalışıyorsun. Pas kaliten hiç yok. Orta hiç açamıyorsun. Yani sezon başında ve geçen sene yine en azından daha bir içe kat edip şut atıyordun. Bir etkili bir gol, arka direk koşusu atıyordun, gol atıyordun. Şimdi hiç ne pasta varsın. Defansı Sane senden daha iyi defans yapıyor. Yani adam City'de Bayern Münih'te oynamış. Hiç defans yapmayan herif gelmiş burada. Senin mücadele gücün yüksek. Fiziğin güçlü. Ama Sane çok daha iyi araya giriyor. Daha çok rakip orta sahasını kovalıyor. Böyle nasıl olacak bilmiyorum. Bence Barış'ın birkaç maç dinlendirip yedeğe çekilmesi gerekiyor. Ama işte yedek kulübesinde kimse yok ki. Eren'le Jakobs oynatabilirsin. Onlar orijinal kanat değil. Ahmet Kutucu'nun kendine hayrı yok zaten. <laughs> Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve kapatıyorum.